Anne, bugün ninemlere gidebilir miyiz?
Gidebilirsiniz oğlum.
Ayşe, hemen hazırlanalım.
Tamam, hadi hazırlanalım. Geldik. Hadi Hasan'ım. Hadi görüşürüz abi.
Abi sen bizi almaya gel. Biz ararız seni.
Evet. Bye. Hadi bay bay. Ninemi de çok özlemişim.
Ben de. En son bayramda şeyde orada da Azra varken duramadık.
Evet ya. Evet. Hoş geldiniz yavrularım. Hoş bulduk nine.
Hoş bulduk.
Sizi ne rüzgarlar attı buraya bakayım.
Ara tatilde çok sıkıldık.
Evet. Çok sıkıldık. Azra'la oynuyor musunuz?
Azra çok kötü.
Evet, çok şımarık.
Geçen teyzemlere gitmiştik. O olayı da hatırlıyorlardır herhalde insanlar. Yani çok
Var ya. İşleniyor. Neyse şemsiyemiz var neyse ki.
Ayşe beni de tut.
Tamam. Ucuz atlattık. Şunu kapatalım Hasan gel.
Tamam Ayşe.
Nereden kapanıyor bu? Nasıl açıldı?
Azra açmıştır. Bizim evde gelmek için. Yemek yiyebilir miyiz?
Yiyin hadi çocuklarım. Evlatlarım.
Sen bizi çok seviyorsun.
Evet. Hadi oturun şöyle.
Tamam.
Ne yiyeceksiniz? Hepsini yiyin.
Kalsın.
Evlatlarım, istediğinizi pişireyim ben size.
Tamam. Biz o kadar pişirilecek bir şey yemeyiz değil mi Ayşe?
Evet nineciğim. Sen zaten çok yaşlısın. Otur bir iş halledeyiz. Olmaz öyle şey. Siz misafirsiniz.
Olur olur.
Peki peki.
Tamam. Ayşe ekmek isterim.
Ninemiz bizi çok seviyor değil mi?
Sen neyle süreceksin?
Bilmiyorum.
Reçel. Bu senin olsun. Sen çilekli sür. Ay, bunları da yemeyelim.
Şey yiyelim. Başka bir şey yiyelim.
Evet, başka bir şey yiyelim.
Bal.
Bal değil o, tereyağı Hasan. Bal şurada.
Tereyağı ekmeği sürebiliriz.
Evet, süreriz belki. Ama ballı ekmek de sürebiliriz. Sürülmüyor.
Yapışmıyor.
Evet ya. Boş ver. Bal yiyelim biz. Reçel de var Hasan.
Tamam.
Ondan da yiyelim. Hasan, sanki biz buraya şeyde gelmiştik bir kere eskiden.
Evet. Sonra şey oldu. Polis karakoluna falan gittik.
Evet. <laughs> Bir kere gelmiştik, hatırladın mı? Hasan bu cak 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 ses ne?
Bilmiyorum.
Ninemin kuş atıyor herhalde.
Bakalım mı?
Bakalım bakalım. Niye senin kuşun mu ötüyor? Şu ekmeğimi yiyeyim ama.
Bile oldu.
Ninemin kuşu var değişik. Çok tatlı değil mi ninemin kuşu da?
Bizim de balığımız var ama balık hiçbir konuyor konuyor. Çok esiyor.
Sevebilir miyiz nine? Sevin evladım, sevin. Hadi ninemin kuşunu sevelim.
Dedemin kuşu aslında ama dedem gittiği için.
Dedem nereye gitti?
Gidiyor ya dedem ara sıra.
Evet.
Şunu da kaldıralım. Şuraya koyalım.
Hadi yemeklerimizi yedik biz nineciğim. Aa, Fifi yapma Hasan. Ey Fifi.
Evet.
Tarağa benziyor değil mi?
Tarağa benziyor.
Ay çok tatlı kuş. Çak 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 öten de oymuş demek ki.
Sanki kuş sesi biraz daha farklı ama.
Bilmiyorum.
Neyse.
Çak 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 çak.
O her zaman genelde soluk duruyor sanki.
Çocuklar. Ne oldu nineciğim? Çiftliğe gitmek ister misiniz?
Kendimiz mi kalacağız?
Evet, siz büyüdünüz artık, kalırsınız değil mi?
Kalırız.
Evet, hadi gidelim.
Yarın gideceğiz değil mi?
Evet, yarın gideceksiniz.
Biz baba, işte annemizin babasında kalabilir miyiz?
Kalın evladım, kalın.
Hadi, hadi çıkalım Ayşe.
Annemiz de eskiden neymiş ya? Çok ayıp.
Bu da dayımız.
Dayımış. Ha, aynı odada mı kalıyormuş?
Bilmiyorum.
Dayımış da annemiz ikiz mi?
Hayır. Galiba ben ne bileyim.
Annemiz ne müzikler dinliyormuş acaba? Biz bu arada daha önce kaldık aslında ama.
Açayım mı bir tanesini? Bunu açacağım.
Langıdilenlerini açabilir miyiz Hasan?
Bu galiba. Ayşe.
Hadi aç Hasan.
Ay boyum ermiyor benim de. Şunu çekelim.
Hadi koy Hasan. Hadi Hasan ya, langıdilenler.
Tamam. Şurası annesinin.
Şunu indirebiliyor muyuz?
Ah.
Ay Ayşe çok komik çıktı bu arada.
Evet.
Kapatayım mı?
Hayır kapatma.
Biraz sesi kısalım şunu.
Tamam.
Çok kısalım. Az olsun.
Çok güzel değil mi Hasan?
Aa bak.
Lan git lan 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 git lan lan samsak deveci.
Bir de kıyafet var. Asellere bir kıyafet var. <laughs> Altına bak. <laughs> Ama Damla'nın evdeki odasındaki çocuk kıyafetinden de gidebiliyor.
Evet.
Şöyle kapayalım.
Sonra açarız. Kapattık. Sonra tekrar açarız, tamam mı?
Tamam. Pencereyi de açalım şöyle.
Çok güzeldi lan gidi lan lan.
Evet.
Ne giyelim?
Burada vardır. Zaten
Yine dede kıyafetleri.
istediğinizi giyebilirsiniz dedi.
Hasan giymeyeceğim.
Giy.
Ya da giyeyim ya. Hadi çiftliğe gidelim artık.
Tamam.
Hasan boş ver televizyon izlemeyi ya.
Bu adamı daha önce de olmuştu. Bu adamın ardından yıllar geçti, sonunda tutuklandı diyor.
Evet.
Biz de bunu araştırmıştık.
Evet. Araştırmış mıydık? Polis karakoluna gitmiştik, sonra hiçbir araştırma yapmamıştık ya Hasan, hatırlamıyor musun?
Evet. Hadi gidelim buradan.
Evet, bu odada bir Evet, sana alıştık artık.
Sana alıştık.
Artık bizim için gizemli değilsin.
Gidelim çiftliğe.
Hadi gidelim.
Abimiz de bizi almaya gelmedi hala.
Evet ya. Lan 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 şamşak deveci. Abi hoş geldin.
Sonunda.
Abimiz bizi almaya geldi.
Ya bizim uzakta buzduk ya. Hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim Hasan.
Allah Allah. Sanki daha önce buraya gelmiştik.
Geldik çiftlik evine.
Gel.
Hadi girelim içeri.
Önce eve gidelim ki kıyafetlerimizi değiştirelim ve kirlenmesin. Aa, bu ev çok güzeldi.
Evet, burada bir de balık var.
<laughs> Bizim balığımızı yakalım.
Şömineyi yakan mı? Langıdı lan şamşak deveci.
Neyse bir kere aç. Bir kere açmamıza gidelim.
Aa, hadi açalım.
Ne var? <laughs>
Ne oldu Ayşe?
Bir şey yok. O pasta yemedi. Kimin doğum günü pastası bu? Hadi yiyelim.
Ayşe ne bulursak yemeyelim. Tamam.
Benim eski doğum gününden mi kaldı acaba?
Bozuktur o zaman. Neyse hadi üst kat. Tuvalet. Bu tuvalet bir yerden aklıma geliyor da. Bu tuvalet bir yerden aklıma geliyor da. Hadi neyse. Güzel kıyafetler vardır burada.
Hasan sen şunu giyecekmişsin.
Daha iyisi vardır da. Burada da çok bol kıyafetler var. Çiftliğin asıl içinde kıyafetler vardır.
Evet ya, hadi gidelim.
Ama bunları şimdilik şunları giyelim.
Hadi hadi hadi.
Ayşe şimdilik bu kıyafetleri giyelim.
Maşallah biz bir kere Wonderland'e gitmiştik Hasan, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Çok güzeldi.
Ayşe bu temiz.
Hasan rüya mıydı gerçek miydi?
Bilmiyorum. Yani ikimiz de hatırlıyorsak rüya değildir.
Gerçekten de gittik mi biz yani? Bir yerden sonra nasıl geri dönmüştük?
Bilmiyorum.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum. Böyle bir tane adam beni öldürmüştü. Sonra ben gelmiştim. Nasıl geldiğini bilmiyorum.
Ben de öldürülmüştüm ya.
Bu kıyafetler de çok eski.
Bir tane kötü kalpli bir adam vardı.
Evet.
Bana vurmuştu, ben kendimi odamda yatarken vurmuştum.
Ben de.
Şöyle rüya sandım.
Ben de.
Ama işte rüya değilmiş demek ki.
Bu kıyafetler de çok eski.
Biz oyun oynarken Peter Pan oynarken Peter Pan'a ışınlanmıştık.
Neyse boş ver artık.
Ben tuvalete gideceğim bir.
Şimdi yarım saat Ayşe'yi bekleyeceğim.
2,000 years later.
Ya. Sonunda çıktım.
<laughs>
Yarım saat geçti ya.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. <laughs>
Hasan ekip biçelim mi?
Ne kadar zor iş bitir ya.
Hadi sen traktörü. Traktörün kasasına bir şey koyalım mı?
Hadi TT bin.
Neyi takalım, neyi takacağız biz şimdi? Tohumlama makinesi.
Evet.
Yeşil takıyor. Hadi tohum seçelim. Böğürtlen, böğürtlen.
Çilek, çilek.
Evet, çilek. Hadi koy. Hadi ek çilek.
Neyse çekil şuradan.
Hadi Hasan.
Aa, traktörün benzini bitti. Elimizle ekelim mecbur.
Hasan hayvanlara baksak.
Bir dakika azıcık. Aa, hemen oldu. Demek ki bunlarda bir şey var.
Sihirli olmasın.
O zaman yemeyelim.
Hadi gidelim Hasan.
Hadi gidelim.
Aa tavuklar.
Aa, tavuklar.
Bık bık bıdak yumurtam sıcak. Ayşe Ayşe'nin kostümünüzü giyiyor. Bize onun odasına giyip tavuk kostüm var değil mi Hasan?
Evet. Yumurtaları var. Ay, nasıl alacağız yumurtaları?
Bilmiyorum. Civciv çıkayan mı yumurtalardan? Sakın. Hadi civciv yapma makinesine koyalım. Civcivimiz olsun. Allah'ım inşallah civciv çıkar. İnşallah civciv çıkar. Ne zaman çıkar?
Bilmiyorum. Aa, burada da yatak var. Gece burada da yatabiliriz.
Ama üç kişilik yatak sen mi yatacaksın ki?
Tamam, sırayla nöbet tutarsın. İşte iki yumurta alacağız.
Ay civcivler. Çok tatlılar. Bunlar sizin yavrularınız.
Yavrularını çalıyoruz ya.
Kötülük değil bu. Ne? Ne ne? Ay yavrusu da var.
Ya ben korkarım, sen al sütü.
Ben de aramam.
Bıraksak belki yapar.
Dur yapmış. Suya dökeceğiz herhalde.
Kastı. Ben bu kıyafetlere dönüştük.
Allah Allah. Çek.
Niye?
Bir şeyler oluyor ya. Bir gizem var bu işte.
Var.
Çünkü bu an daha önce yaşamış gibi hissediyorum.
Ben de. Buraya mı dökeceğiz?
Sanki ben sütü dökecektim. Bir şey olmuş. Sonra tekrar bu hale döndük.
Evet. Dökülmüyor.
Dökül. Dur şu şeyi koy. He. Düğmeye var.
Şimdi yavruyu açacağız.
İç bakalım. İçmiyor. Ben içeyim, ben içeyim.
Ya Ayşe.
Sanki bu anne yaşadık ya.
Biraz da ben içeyim.
Oh mis gibi inek sütü. Koyundan şeyini kesem mi günde yine? Hadi kesem.
Nasıl kesiliyor?
Deneriz bakalım.
Öbürküler de kalsın. İçirler bir de.
Evet.
Ama daha soğuklar gelmedi ya.
Yakında geliyor ama. Sen şöyle hadi.
Aa, çıplak. <laughs>
Çıp yak çıp yak.
Biliyor musunuz benim köpeğim var.
Biliyorum Ayşe.
İsmi de Kuçu Kuçu. Hav havcık. Çok seviyorum onu. Hasan'ın da kedisi var.
Benim kedim falan yok.
Var ya Hasan.
Yok.
İyi, ben var diye hatırlıyorum. Kimin kedisi o kedi?
Kedimiz yok bizim. Ha vardı. Ya bayağı da beri onu unutmuşum be.
Hasan. Kedisini unutmuş ya. Sizi mi yumurtladınız? Sizi gidiler size.
Aynı kişilerden sanki bunlardan daha önce bir yumurta almıştık.
Evet ya. Hatta civciv yapmıştık sanki. Allah Allah. Evlerin sonu mu diziyor acaba?
Bilmiyorum Ayşe.
Hep üç hayvancak.
Biraz daha tutalım. Korktu ya. Bağırma.
Civcivler. Hadi Hasan gidelim artık. Kaç dakikadan beri buradayız ya.
Evet gidelim. Sıkıldım. Ayşe. Satalım mı onları?
Satalım civcivleri. Civcivi satacağız. Şuraya koyunca satılıyor mu? Ha sattık. Hasan civcivleri sattık. 3 liramız oldu. Hasan her şeyi sat para gelsin.
İnsanlar bir şeyler alıyor. Bunları koyalım, insanlar yavaşça gelir.
Çiçekleri de satalım. Şuradan ürünler elde edebiliyoruz.
O zaman
Hasan çiçekleri koysana. Günü koy bakalım ne çıkacak.
peki.
Aa ip çıktı.
Elimizi götürmeyelim ama anılar. Ayşe sen müşterilere bak.
Müşteriler. Aa bıçak var Hasan. Korkuyorum bıçaklardan.
Ay çok korkma.
Ama çocukların dokunmaması lazım.
Olsun.
Ona dokunmamamış lazım değil mi Hasan?
Olsun. 120, 130 liramız oldu.
Ama neredeyiz ya?
Ama onların sonunda sticker de olması lazım.
Bıçağı da şart ya. Bir şey. Ben korkuyorum bıçaklardan.
Bize lazım. Kalsın Ayşe.
Parayı alabiliyor muyuz?
Para ver lan. Aa.
Para vermiyor ya. Dur lan neymiş bir şey. Ha kıyafetlerden giyelim hadi.
Dedemlerin hesabına gidiyordur ama. Değil mi?
Evet hadi kıyafetlerden alalım. Ben şunu mu giysem acaba? Ben bir kere bunu giymiştim. Hatırlıyor musun Hasan? Civcivlerle. <laughs> Hasan sen de giy. Vahşi Batı kovboyuyuz biz. Çok sertiz. Değil mi Hasan?
Neresi sert ki? <laughs> Bu kalsın. Başka güzel kıyafet de vardır bence. Sen iste... Aa, ben bunu giyeceğim.
Hayır. Hasan fahiş seviyor.
Bunu takmayacağım. Ayşe sen istiyorsan bunu giy.
Yok ben bununla iyiyim.
Testere de var.
Hasan dokunmamalıyız öyle şeylere. Biz daha çocuğuz, onlar yetişkinliğin şeyi.
Aa, burada da koyun var.
Hasan çak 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 sesi nereden geliyor?
Bilmiyorum. Kuşlar vardır.
Bu kadar ötülü mü ama ya? Kuşlara bak.
Yoksa yeni kuş mu geldi?
Gelmez buraya kadar. Hasan.
Ne var? Araba.
Ya çok güzel uçuyor. Bunu eve götüreyim Hasan.
Tamam. Üç.
Eve götüreyim.
Bu tatil şeyi nasıl motor yapmışlar ki?
Dedem yapmıştı. Dedem çok her şeyi yapabiliyor.
Mustafa dedem.
Evet. Mustafa dedem.
Uçak çok harika ama araba da güzel. Çok güzel. Arkasına ip bağlarız. Ayşe ve Hasan yazarız. O her tarafa gezer. Ayşe ve Hasan'a abone olun.
Evet. Yazarız. Ayşe ve Hasan'a abone olun.
Evet.
Abone ol, abone ol, abone ol.
Neyse biz işimize dönelim. Başka ne yapabiliriz?
Üf ben çok sıkıldım ya.
Neyse gidip biraz yemek yiyelim.